Florida. Florida'nın lakabı olduğu Sunshine State'te yaşamak, güneş ışığını ve açık hava etkinliklerini sevenler için popüler bir seçimdir. Florida, yıl boyunca sıcak havalara ve güzel plajlara sahiptir. Florida'nın sunabileceği çok şey olsa da bazı dezavantajları vardır. İşte Sunshine State'in yaşamak için iyi bir yer olup olmadığına karar vermenize yardımcı olmak için Florida'da yaşamanın bazı artıları ve eksilerini sizin için derledik. Videoya geçmeden önce bu ve buna benzer videoların gelmesini istiyorsanız videoları beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. İlk önce Florida'nın artılarına bakalım. Florida'da kültürel zenginlik. Florida, Amerika'nın en çeşitli eyaletlerinden biridir. Bu, büyük ölçüde komşu ülkelerden gelen sakinlerin akınındandır. Amerika'ya göre Nüfus Sayım Bürosu'nun açıkladığı rakamlara göre eyaletin nüfusu yaklaşık yüzde altmış beyaz, yüzde yirmi ikisi Hispanik veya Latin, yüzde on altı Afrikalı Amerikalı ve yüzde iki Asyalıdır. Nüfusun yüzde yirmisinden fazlası Amerika dışından olduğu için ilginç kültürel deneyimlerle zenginleşiyor. Yemek ve müzik çeşitliliğinde birinci sınıf festivallere ve inanılmaz bir sanat sahnelerine ev sahipliği yaptığından Florida'daki günlük yaşam ilginç hale geliyor. Diğer bir artımız azaltılmış vergi yükü. Florida'da yaşarken bir eyalet gelir vergisi ödemeyeceksiniz. Örneğin yılda elli bin dolar kazanıyorsanız, ortalama gelir vergisi oranı yüzde beş olan bir eyalette yaşıyorsanız, sadece Florida'da yaşayarak yılda yaklaşık iki bin beş yüz dolar tasarruf edersiniz. Bu özellikle gelire bağlı olarak yüzde ona kadar çıktığı Oregon veya Kaliforniya gibi yüksek bir gelir vergisi olan eyaletlerden Florida'ya taşınanlar için abartılmayan bir avantajdır. Bu tasarruf bütçenizde büyük bir fark yaratabilir. Florida sadece yaşamak için harika bir yer değil, aynı zamanda borçtan kurtulmak veya tasarruflarını oluşturmak isteyen birçok insan için akıllı bir finansal seçim olmasının nedenlerinden biridir. Diğer bir artımız uygun fiyatlı konut. Florida'daki ortalama ev maliyeti üç yüz altmış bin dolardır. Bu da dört yüz yirmi sekiz bin yedi yüz dolarlık ulusal ortalamanın çok altına düşüyor. Bu nedenle bir ev satın alma umuduyla Florida'ya taşınıyorsanız yatırımınızın ne kadar değerli olduğunu öğrenmekten mutluluk duyacaksınız. Florida'nın konut fiyatlarının son iki yılda arttığı bilinmektedir. Diğer büyük ve yüksek maliyetli şehirlerden gelenler için Florida'daki evler onlar için ucuz sayılabilir. Ayrıca çok sayıda konser mekanı ve tiyatro ile her zaman bir konser, oyun veya gösteri vardır. Florida'da yaşamak heyecan verici deneyimlerden her zaman bir adım uzakta olduğunuz anlamına gelir. Bu yüzden Florida bir aile için harika bir yerdir. Diğer bir artımız sakinler dünya standartlarında plajlara erişebilir. bin üç yüz elli milden fazla kıyı şeridine sahip olan Florida, dünyanın en güzel plajlarından bazılarına ev sahipliği yapmaktadır.
Körfez kıyısının berrak turkuaz sularında Atlantik Okyanusu'na ve geniş kumsala kadar herkesin zevkine uygun bir plaj vardır. Miami Beach, Florida'da her yıl birçok insanı çeken ünlü plajlardan biridir. Yaşamak için en uygun fiyatlı Miami çevresinde bulunan yerleşim yerlerini bulup eğlenceye katılabilirsiniz. Eyaletin plajlarının çoğu da köpek dostudur. Bu yüzden tüylü dostunuzla plajda bir günün tadını çıkarabilirsiniz. Plajlar bakımlıdır ve birçok umumi tuvalet, duş ve piknik alanları sunmaktadır. Geçelim diğer artımıza. Florida dünyanın tema parkı başkentidir. Florida'nın tema parkları arasında Walt Disney World, Universal Studio, SeaWorld, Busch Gardens ve çeşitli daha küçük tema parkları ve cazibe merkezleri bulunmaktadır. Bu tema parkları sadece eğlenmek ve anılar yaratmak için harika yerler değil, aynı zamanda devlet içinde büyük ekonomik güçlerdir. Tema parklarının hayranıysanız veya tema parkı endüstrisinde bir iş arıyorsanız Florida en doğru yerdir. Dünyanın en iyi tema parklarının çoğu merkezi eyalettedir ve her zaman yetenekli ve hevesli çalışanlar ararlar. Başka bir artımız, Florida'nın güçlü iş piyasası. Son birkaç yılda eyaletin işsizlik oranı sürekli olarak ulusal ortalamadan daha düşük olan yüzde iki nokta sekiz civarında seyrederek güçlü ve istikrarlı bir ekonomiyi sergiledi. Turizm, sağlık ve teknoloji gibi önemli endüstriler hızla büyüyor ve diğer birçok eyaleti geride bırakan bir iş büyüme oranına katkıda bulunuyor. Florida'daki teknoloji işleri yıllık yüzde iki nokta dokuz oranında büyüyor ve yeni fırsatlar için merkez yaratıyor. Canlı iş piyasası daha fazla seçenek ve daha iyi beklentiler anlamına geliyor. Yani Florida'nın gelişen iş büyüme oranı kesinlikle Florida'da yaşamanın en büyük avantajlarından biri. Diğer bir artımız, Florida'da her zaman bir aktivite oluyor. Eyalet dünyaca ünlü Miami Karnavalı'ndan diğer festivallere kadar her yıl binden fazla festivale ev sahipliği yapıyor ve herkes için bir şeyler sunuyor. Florida'nın çeşitli nüfusu, müzik festivalleri, sanat gösterileri ve mutfak fuarları da dahil olmak üzere zengin bir dizi kültürel etkinliğe katkıda bulunuyor. Herhangi bir hafta sonu beş yüz binden fazla ziyaretçi çeken Florida'da çilek festivali veya yemek için mutlaka ziyaret edilmesi gereken bir yiyecek ve şarap festivali gibi etkinlikler bulabilirsiniz. Bir diğer artımız, açık hava etkinlikleri. yedi bin yedi yüzden fazla göle, on bir bin mil uzunluğunda nehirlere ve bin üç yüz elli mil kıyı şeridine ev sahipliği yapan su aktiviteleri Florida'daki günlük yaşamın büyük bir parçasıdır. Florida'nın yaklaşık yılda yüzde yetmiş beşi suyla ilgili etkinliklere katılır.
Meksika körfezinde balık tutmak, kristal berraklığındaki denizde yüzmek ya da sadece bir plaj gününün tadını çıkarmak olsun, çok fazla seçenek vardır. Florida aynı zamanda dünya standartlarında tüplü dalış ve teknecilik fırsatları ile ünlüdür. Başka bir artımız. Florida tüm yıl boyunca güzel havalara sahiptir. Florida'daki hava yer değiştirmek isteyen insanlar için en büyük faydalardan biridir. Tropikal bir iklim vardır. Bu da sıcak havaların tadını çıkarabileceğiniz anlamına gelir. Kış aylarında sıcaklıklar nadiren on derecenin altına düşer ve yaz aylarında genellikle ortalama otuz otuz yedi dereceye yükselir. Bu, Florida'yı kuzey eyaletlerindeki soğuk kışlardan kaçmak istiyorsanız yaşamak için iyi bir yer yapar. Ve son artımız. Yerel halk birçok cazibesi yüksek olan merkezlerden indirim alıyor. Florida'da yaşıyorsanız eyaletin en iyi cazibe merkezlerinin çoğundan indirimlerin tadını çıkarırsınız. Örneğin Florida sakinleri Walt Disney World, Universal Studio ve SeaWorld'e girişte indirim alırlar. Birçok restoran ve perakende mağazası eyaletin ekonomisini desteklemeye teşvik etmek için sadece yerellere özel indirimler sunar. Ve gelelim Florida'nın eksilerine. Florida'da yaşamanın eksileri nelermiş? Birinci eksimiz Florida'da yaşamanın yüksek maliyeti. Florida birçok avantaj sunarken yaşam maliyetinin daha yüksek olabileceğini belirtmek önemlidir. Örneğin Miami ve Orlando gibi popüler şehirlerde yaşam maliyeti ulusal ortalamadan yaklaşık yüzde beş ila on arasında daha yüksektir. Ek olarak devlet gelir vergisinin olmaması bir bonus da olsa bu bazen daha yüksek satış ve emlak vergileri ile dengelenebilir. İkinci eksimiz Florida'nın eksik olan kaliteli sağlık hizmetleri. Florida'da sağlık hizmetlerine başvurmak, özellikle kaliteli hizmetler bulmak söz konusu olduğunda biraz zor olabilir. İstatistiksel olarak Florida kısmen belirli alanlarda sınırlı erişim nedeniyle maalesef en iyi sağlık hizmetlerine sahip eyaletlerin en üst kademesinde yer almıyor. Florida yaklaşık yüzde on üç ile sigortası sakinlerin en yüksek oranlarından birine sahiptir ve bu da sağlık hizmetlerine erişimi etkilemektedir. Bu faktörler bazı sakinlerin özellikle de daha az şehirleşmiş alanlarda zamanında ve kaliteli tıbbi bakım almasını zorlaştırabilir. Bu özellikle aileler ve yaşlılar için Florida'da yaşayan veya Florida'ya taşınanlar için önemli bir husustur. Diğer bir eksimiz, Florida'da suç oranları yüksek. Küçük kasabaların veya büyük kentsel alanların kombinasyonundan kaynaklanan bir ortalama olsa da Florida'daki genel suç oranı ulusal ortalamadan daha yüksek olduğunu göstermektedir. Başka bir eksimiz, Florida aşırı doğal afetler yaşar. Florida'ya taşınmak kasırgalar, sel, Hortum, kuraklık, orman yangınları ve daha fazlası gibi doğal afetlerle yüzleşmek anlamına gelebilir. Gerçekten de her yıl Floridalılar hafif bir fırtınadan bir kasırgaya kadar gidebilecek hava zorluğuyla uğraşmak zorundadır. Bu nedenle sigorta Florida'da bir zorunluluktur ve ücretler diğer yerlerden daha yüksektir. Başka bir eksimiz. Florida'da yaşarken bir arabaya ihtiyacınız olacak. Florida'da yaşamak için bir arabaya sahip olmak bir zorunluluktur. Çünkü işler çok uzaktır ve toplu taşıma yeterli değildir. Ayrıca trafik ülkenin en kötülerindendir. Tahmin edebileceğiniz gibi her yıl turist alan bir yerde fazla kaza olması muhtemeldir. Ne yazık ki Florida ülkedeki en yüksek üçüncü trafikte ölüm oranına sahiptir. Başka bir eksimiz, ısı ve nem sizin için baş belası olabilir. Sıcak havaya alışkın değilseniz Florida'da yaşamak özellikle yaz aylarında sizin için zor olabilir. Hava gölgede bile sizi terletecektir. Nem yüksek sıcaklıkla birleştiğinde baskısını daha da artırabilir. Gelelim son eksimize. Böcekler ve zararlılar burada gelişiyor. Florida sivrisinekler, hamam böceği ve beyaz karıncalar da dahil olmak üzere çeşitli böceklere ev sahipliği yapmaktadır. Bu zararlılar büyük bir sıkıntıdır. Evinize ve sağlığınıza zarar verirler. Sivrisinekler Zika ve Batı Nil virüsü gibi hastalıklar taşırken hamam böceği astım ataklarını veya alerjileri tetikler. Eğer beyaz karıncalar kontrol edilmeden bırakılırsa evinize ve diğer yapılarda büyük hasara neden olur. Evet, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu ve buna benzer videoların gelmesini istiyorsanız videoları beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.